Bak hele bakayım Rapunzel, Muhsin burada mı?
Muhsin Bey mi? Konu neydi?
Özel bir meselem var, emaneti var da bende.
Anladım. Randevunuz var mıydı?
Randevuyu sevmem ben. Spontan yaşamayı severim. Daha çok böyle sürüncemeli, serzenişli bir hayat.
Ne alakası var beyefendi?
Yürü git bana Muhsin'i bul, adamın canını sıkma burada.
Nereden geliyorsunuz beyefendi?
Evden geliyoruz hanımefendi. Kurtlarla cebelleştik, kamyoncularla güreştik.
Ben hallediyorum Ayşegül, tamam. Buyurun efendim, konu neydi?
Allah Allah, ya Rabbi ya Resulallah, hasbinallah ya. Biri geliyor konu neydi, öteki geliyor konu neydi? Ne konuymuş arkadaş? Muhsin Bey'in cüzdanını buldum da onu getirdim İstanbul'dan.
Tamam verin, ben ileteyim kendisine.
Yok ya.
Ne oluyor efendim?
Pışık. Bak bakalım bende öyle göz var mı? Bak bakayım.
Ne diyorsunuz efendim?
İndira Gandhi yapacaksın değil mi? Çakal. Cepçilik yapacaksın değil mi? Çakal. Mangırları cebe atacaksın değil mi? Çakal.
Ne alakası var efendim? <laughs>
Müdür değil misiniz ulan? Hepiniz yavşaksınız. Patron varken yalaka olursunuz, patron gitti mi kral olursunuz.
Beyefendi ne biçim konuşuyorsunuz?
Git bana Muhsin'i bul. Yürü git, elimle vereceğim cüzdanı.
Peki tamam, sakin olun. Ben bir kimlik alabilir miyim sizden? Siz şurada bekleyin lütfen.
Şuradayım.